Merhabalar arkadaşlar. Osmanlı Türkçesi dersine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kitabımızın dördüncü bölümüne gelmiştik. Bu bölümde göreceğimiz şeyler Türkçe ekler, zamirler, zarflar ve sayıların yazılışları. Bu ünitede göreceğimiz konular bunlar. Evet. Yavaş yavaş başlayalım. Şimdi Türkçe eklerin yazılışında bazı özellikler vardır arkadaşlar. Bu özellikleri kavramamız bu dersi daha iyi anlamamıza, anlamamızı sağlayacaktır. Birinci özelliğimiz şu. Bugün farklı şekilli olan pek çok ek o dönemde tek şekilli kalıplaşmış halde yazılırdı. Bunu bilmemiz lazım. Hemen şurayı okuyorum. Ne diyor? Türkücü, dilci, mektupçu. Yani şunu demek istiyor arkadaşlar. Yani c, c, cu, cü tek şeklinde, tek şekilde yazılıyordu. Yani y'li haliyle yazılıyordu. Hatırlarsanız y okutucusu sadece I ve i okutur. Ancak burada dikkat ediniz, türkücü demiş. Ü şeklinde de okuturdu. Yani tek şekilde okuturdu. Diğer özelliğimiz, bazı ekler kalınlık, incelik uyumuna göre iki şekillidir. Bu da önemli bir özellik. Hatırlarsanız biz bunu hep söylemiştik. Mesela kitaplık kalın olduğu zaman bunu ne, ne hangi harfi tercih etmiş? Kaf harfini tercih etmiş. Birlik dediğim zaman ince olduğu için kef harfini tercih etmiş. Yani eklerde de kalınlık, incelik uyumuna göre bir farklılık var. Üçüncü maddeye bakıyoruz. Eklerdeki yardımcı ünlüler çoğunlukla yazılmaz. Mesela ağaçlar. Ağaçlar kelimesindeki ları dikkat ediniz. Lar bu şekilde değil. Direkt lam ve r şeklinde yazar. Yani aradaki şu yardımcı ünlüyü ne yapmaz? Yazmaz. Başka bir örnek gözlük. Lük dediğim zaman gözlük, lük kelimesini, lük ekini bu şekilde vavlı yazmaz. E peki nasıl yazar? Aradaki yardımcı ünlüyü düşürerek bu şekilde yazar arkadaşlar. Bunu demek istiyor yani bu maddede. Eklerin okunuşu bugünkü söyleyişe göredir. Bu özelliği de diğer derslerimde devamlı söylüyordum. Bakınız burada ne yazıyor? Gördü, gördü şeklinde yazıyor ama biz bunu okurken nasıl okuyoruz? Gördü şeklinde okuyoruz. Peki neden gördü diye söylüyorum? Çünkü burada Y harfi gelmiş. Y harfi esasen I ve I okutur. Yani gördü diye bir şey demem lazım. Ama bu maddede diyor ki hayır böyle değil. Nasıl konuşuluyorsa o şekilde söylenir. Gördü diye söylenilir.
Ee, burada da aynı şekilde oldi diye yazıyor ama biz nasıl söyleriz bunu? Oldu diye ifade ederiz. Şimdi bu eklere yavaş yavaş giriyoruz arkadaşlar. Çokluk eki. Çokluk eki lar ler şeklindedir. Bu şekli unutmayacağız. Lam ve ra şeklindedir. Kalın hali de ince hali de bu şekilde yazılır. Hadi hep beraber şu kelimeleri okumaya çalışalım. İşler, gözler, ağaçlar, yollar, kaplanlar gibi. Bir diğer ekimize geliyoruz. Bu ek soru eki m, mi, mu, mü. Değerli arkadaşlar, m, mi, mu, mü soru eki içinde sadece tek şekil kullanılır. Yani mim ve y hali kullanılır. Hemen aşağıdaki kelimeleri okumaya çalışalım. Gördüğümüz mü? Dikkat ediniz, gördüğümüz mi yazmış. Bir önceki maddede neydi? Günümüz Türkçesine göre ifade ediyoruz. Yani gördüğümüz mü şeklinde bunu okuyoruz. Diğer kelimeye bakalım. Sevdiği mi? Bakın. Ağaç mı? Yani mı, mi, mu, mü soru eki için tek şekil kullanılır değerli arkadaşlar. O da bu şekilde yazılır. Evet, isim yapım eklerine geçelim. İsim yapım eklerinden birincisi lık, lik, luk, lük ekleridir. Bu ek arkadaşlar kalınlar için kaflı gelir, lık, luk gibi. İnceler için kefli hali gelir, lik, lük gibi. Hemen aşağıdaki kelimeleri okursak bu daha iyi anlaşılacak. Büyüklük, körlük. Bakın ince okuduğum için kef harfiyle yazdım bu eki. Gözlük, gecelik, gice diye yazılır, gece diye okuruz. Gecelik, annelik. Bir de kalınlara örnek verelim değil mi? Mesela babalık, ba, balık. Bakın lık dediğim gibi kalın söyledim, hemen kaf harfini tercih ettim. Başka bir örnek verelim. Doğruluk yazalım mesela. Doğruluk. Doğru doğru diye yazılır. Doğruluk. Evet gibi. Başka bir kelime daha yazalım. Bu eki bitirelim. Boşluk. Boşluk.
Bakın arkadaşlar, kalınlarda hangisini tercih ettim? Kafı tercih ettim. Doğruluk, boşluk, babalık gibi. İncelerde de kef harfini tercih ettim. Bir diğer isim yapım ekimiz l, li, lu, lü eki. Nasıldır? Arkadaşlar tek şekildir aslında ama bu hali de vardır. Yani vavlı hali de vardır ama en yaygın olanı bu şekildedir. En yaygın olanı bu şekildedir. Hemen buradaki örnekleri okuyalım. Köylü, suçlu, sabırli diye yazılır ama biz ne deriz? Sabırlı deriz. İçli de olduğu gibi. Devam ediyoruz. Bir diğer isim yapım ekimiz sız, siz, suz, süz ekidir. Bu da tek şekildir arkadaşlar. Sim ve z şeklinde gelir. Hemen bu kelimeleri okumaya çalışalım. Sonsuz. Bakın sonsuz kelimesindeki ne nazal n'dir. Sonsuz. Bir diğerini okuyoruz. Yüzsüz. Bir diğerini okuyoruz. Akılsız. Zevksiz gibi. Bir diğer ekimize geçiyoruz. Bu da isim yapım eklerinden C, C, Ç, Ç. Bu da cim ve H şeklinde yazılır. Burada bir yanlışlık yapılmış. Yani şu H olacak. C, C, Ç, Ç bu şekilde yazılır. Hemen okuyalım. Güzelce, çokça, binlerce. Arkadaşlar bine dikkat ediniz. Ne ile yazılmış? Nazal ne ile yazılmış? Binlerce. Diğer kelimeyi okuyorum. Kolayca. Diğer kelimeyi okuyoruz. Dostça. Bu şekilde ne yapılır? Bunlar da yazılır. Bir diğer ekimiz ki ekidir. Buradaki ki hemen şu şekilde yazılır. Peki bu ki hangi ki'dir? Aitlik bildiren ki, aidiyet bildiren ki ve sıfat yapan ki bu şekilde yazılır. Kitabımızda verilen örneklerin hepsi sıfat yapan ki'ye örnek. Bir de ben aitlik yapan ki'ye örnek vereyim. Benim ki dediğim zaman hemen yazayım. Peki aitlik olduğunu nereden anlıyorum? Benim ki, benim kalemim. Bakın ki'nin yerine ne geliyor? Kalem kelimesi geliyor. Hemen yazayım. Benim ki, benim ki. Bakın Y ile yazdım. Veya şöyle bir örnek verelim. Ee, bir de sıfat yapan ki'ye örnek verelim. Bugünkü dediğim zaman bugünkü ders gibi bugün Bugünkü şeklinde yazılır ve tek şekildedir. Bakın Q dersem bile, bugünkü ders dersem bile gene Y ile yazılmış olur. Arka sayfada bununla ilgili birçok örnek var. Şimdi o örnekleri beraberce çözelim. Burada hep sıfat yapan ki, dünkü sıfat yaptığını nereden biliyorum o zaman? Bunun önüne bir isim gelebilir mi dünkünün önüne? Dünkü ders. Hangi ders? Dünkü ders gibi. Burayı okuyalım. Bugünkü, bugünkü hava çok güzel. Veya bugünkü çocuğu gördün mü? Burada gene ne yapmış arkadaşlar? Sıfat yapmış. Evvelki gün de olduğu gibi gene sıfat yapmış. Onun için y ile yazmış. Yoldaki taşı kaldır dediğim zaman hangi taş? Yoldaki taşı sıfat yaptığı için buradaki ki y ile yazılır. Bir diğer ekimize geçiyoruz. Bu ekimiz cık, cik, cuk, cük ve bunun sert sessiz olan çık, çik, çuk, çük şeklindedir. Değerli arkadaşlar, nasıl ki lık, likte kalın ve incelik uyumuna uyuluyorsa cık, cık için kaf gelir, cik ve cük için de ne gelir? Kef gelir. Yani bir ünsüz uyumu da vardır. Hemen bu kelimeyi okuyalım. Ayıcık. Bakın kafla yazmış. Kedicik. İnce olduğu için kefle yazmış. Tomurcuk. Kalın olduğu için kafla yazmış. Yusufçuk. Kalın olduğu için kafla yazmış. Ve küçücük dediğim zaman ince olduğu için kefle yazmış. Bir diğer ekimiz cağız, ceyiz ekidir. Cağız kalınlar için cağız gayınla yazar. Ceyiz ince olduğu için kefle yazar. Hemen bu kelimeyi okumaya çalışalım. Kadıncağız kalın olduğu için gayın harfini tercih etmiş. Buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Kadıncağız. Bir de bu kelimeyi okumaya çalışalım. Kardeşceğiz, kardeşceğiz. İnce olduğu için hangi harfi tercih etmiş? Kef harfini tercih etmiş arkadaşlar. Devam ediyoruz gene eklere. Bu eklerden bir diğeri ıncı, inci, uncu, üncü ekleridir. Bu da tek şekildedir arkadaşlar. Nun, cim ve y'dir. Yani biz bu eki bir harfin yanında görürsek ıncı, inci, uncu, üncü diyeceğiz. Bir inci, ikinci, dördüncü de olduğu gibi. Burada önemli bir nokta var bu ekte. Mak, mek ekleri çokça kullanılan bir ek olduğu için bunu daha iyi bilmemiz gerekiyor. Burada da kalınlık incelik uyumu var. Kalınlar için kaflı hali gelir, inceler için kef hali gelir. Yani kalınlar derken mak şeklini söylediğim zaman kaf harfini kullanırım. Mek şeklini ifade edeceğim zaman da kef halini kullanırım. Bir de Ee, bu eklere ünlüyle başlayan bir ek geldiği zaman buradaki kaf neye döner? Gayına döner. Ma şeklinde gayına döner. Yani gayın harfine döner. E, mey şeklinde söylersem de yumuşak G'ye döner. Hemen örnekleri okursak daha iyi anlayacağız. Kalmak, kalma gibi, sevmek, sevmeye gibi ince halleri de bu şekilde gelir arkadaşlar. Bunların olumsuzu ise kalmamak gibi, gelmemek gibi, kalınlar için ma elifle kullanılır. Burada gösterdiğim gibi inceler için de m, h ile gösterilir. Tabi burada elifin de h'nin de düştüğü durumlar vardır. Bu da bilgimiz dahilinde olsun. Yazmamak bu şekilde de yazılabilir. Bakın elif düşmüş, yazmamak. Gelmemek, burada h düşmüş, gelmemek şeklinde yazılır. Bir de başka bir ma, me var. Bu da arkadaşlar fiilimsi dediğimiz şey. Yani belki Türkçe bilginiz olmayabilir. Ee, mesela burada iki tane örnek vereyim. Şimdi bir e, yüzme. Olumsuzluk anlamı var. İşte bu suda yüzme var. Bir de yüzme sporunu ifade eden bir M var. Bakın işte buradaki M isim fiil ekidir arkadaşlar. İsim fiil ekidir. Ve bu da neyle yazılır? H ile yazılır. İsim fiil yapan A hali bile yine neyle yazılır? O da H ile yazılır. Şimdi örneklerini çözersek daha iyi anlaşılır. Görme, görme işi. Yani görme olumsuz anlamda değil. Kovma. Evet. Devam ediyoruz. Koşma. Buradaki koşma, koşma olumsuz anlamda değil. Mesela bir şiir türü olan koşma olarak anlarız. Yürüme, yürüme işi anlamında anlarız biz bunu. Bu da fiilimsi ekleri içerisinde yer alır. Evet. Peki bunun olumsuzu olmuş olsaydı, bunun olumsuzu olmuş olsaydı bunu ma, koyma veya kovma deriz. Koşma olumsuz olarak bu şekilde kabul edilir. Yalnız şuradaki ifade doğru değildir. Ee, burada ifade edilen, şu ifade edilen şey olumsuzluk olduğu zaman neyle gelir? Elifle gelir. Evet arkadaşlar, son ekimize, son ekimizden bir önceki eke geldik. Lale, buradaki isimden fiil yapan olan lale, lam elif şeklinde gelir. Kalınlarda, incelerde ise L şeklinde gelir. Mesela kalınlarda la geliyor ya, başlamak. Bakın kalın olduğu halde H ile yazmış. Yani burada da bir yanlışlık var. Hemen doğrusunu şuraya yazıyoruz.
La, mak. Bakın başla. Kalınlarda la, incelerde h gelir. Bakalım kollamak. Kalın olduğu için lam elif. Gözlemek ince olduğu için h ile geldi. Özlemek ince olduğu için h ile gelmiş oldu. Ve son ekimiz yani isim yapım ekleri ı, c, ici, ucu, ücü şeklinde. Gene bu da y, cim, y şeklindedir. Hemen okuyoruz. Kalıcı olduğu gibi, gidici, üzücü, yorucu da olduğu gibi. Evet değerli arkadaşlar, fiil yapım eklerinde kalmış olalım. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.